Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal bilgiler öğretmeni Metin Uruk ben. Kostümden anlayacağınız üzere İslamiyet'i kabul ediyoruz bu videoda arkadaşlar. Farklı kostüm, farklı konu. Türklerin İslamiyet'i kabulü kültür ve miras ünitemiz kapsamında başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Türklerin İslamiyet'i kabulü. Şimdi İslamiyet'ten önce Türkler arasında gök tanrı inancı, Budizm, Şamanizm, Zerdüştlük, Manihaizm ve Hristiyanlık gibi birçok din kabul edilmiştir arkadaşlar. Tabi İslam dinini kabul etmeden önce Türkler arasındaki en yaygın din, en yaygın inanış gök tanrı inancıydı arkadaşlar. Gök tanrı inancında dini törenler şaman adı verilen kişiler tarafından yönetilmiştir. Şimdi Türklerin Müslümanlarla ilk temasları aslında Hazreti Ömer döneminde yapılan fetihlerle başlamıştır. Emeviler döneminde bir önceki videoda hatırlayın. Emeviler ırkçı bir mevali politikası uygulamışlardı. Arap Müslümanları Arap olmayan Müslümanlardan üstün gördükleri bir politika vardı. Tabi bu da Türklerin İslamiyet'i kabul ettirmesini geciktirmişti arkadaşlar. Abbasiler döneminde eşitlikçi, hoşgörülü bir politikanın etkisiyle Türkler İslamiyet'e sıcak bakmaya başlamıştır. 751 yılında Araplarla Çinler arasında Talas Savaşı meydana geldi. Bu savaşta Türkler Arapların yanında yer alarak Çinlilere karşı mücadele etti ve Çinlileri yenilgiye uğrattılar arkadaşlar. Talas Savaşı'nın ardından Türkler kitleler halinde İslamiyet'i kabul etmeye başlamıştır. Yani Türkler İslamiyet'i ne zaman kabul etmiş? 751 yılında meydana gelen Talas Savaşı ile, bu çok önemlidir arkadaşlar, bunu unutmuyorsunuz. Türklerin Arapları desteklediği bu savaş sonrasında Türklere Abbasi Sarayı'nda önemli görevler verilmiş arkadaşlar. Tabi Abbasiler sınırlarını korumak için Türklerden oluşan Avasım ve Samarra gibi ordugah şehirleri kurmuşlardır. Yani Türklerle Müslümanlar etkileşim içerisine girmiş ve İslamiyet Türkler arasında yayılmaya başlamış. Bir daha söylüyorum, Türkler İslamiyet'i ne zaman kabul etmiştir? 751 Talas Savaşı'nda. Türklerin İslamiyet'i kabul etmelerinde arkadaşlar gök tanrı inancında İslamiyet'e benzer yönlerin bulunması çok çok etkili olmuş. Mesela gök tanrı inancı ile İslamiyet arasındaki benzerliklere bakalım. Gök tanrı inancında gök tanrıya inanılırdı ve tanrı tekti. İslamiyet'te tek Allah inancı var. Türk töresinde hırsızlık, yalancılık, adaletsizlik yasaktı. İslam'a göre hırsızlık, yalan söylemek günah sayılır, güzel ahlak övülür. Yine benzerlik var. Öldükten sonraki hayata inanılırdı. Arkadaşlar burada da yine Ahiret inancı var. Yapılan her iyilik ve kötülüğün karşılığı öldükten sonra görülür anlayış doğrultusunda cennet ve cehennem inancı vardı. Yani ahiret inancı vardı. Temizliğe önem verilirdi Türklerde gök tanrı inancında. Temizlik imandandır ilkesi yine İslamiyet'te vardı. Din adamlarına ayrıcılık tanıyan ruhban sınıfı gök tanrı inancında yoktu sevgili arkadaşlar. Tabi burada da İslamiyet hoşgörü dinidir ve din adamlarının herhangi bir üstünlüğü bulunmazdı. Türk cihan hakimiyeti inancı vardı. Yani Türklerin bütün cihana hakim olma inancı olduğu için farklı milletten insanlarla savaşıyorlardı. Burada da cihat ve gaza, yani gaza ve cihat anlayışı vardır. Bu da İslamiyet'in yayılması doğrultusunda Müslüman olmayan devletlerle mücadele ediliyordu. İslamiyet'in yayılması için Müslüman olmayan devletlerle mücadele ediliyordu daha çok. Dolayısıyla gök tanrı inancıyla İslamiyet arasındaki bu benzerlik Türklerin İslamiyet'i kabul etmesini kolaylaştırmış, Türklerin İslamiyet'i kabul etme süresini kısaltmıştır. Bu süresini arkadaşlar hızlıca Türklerin İslamiyet'e adapte olmasını sağlamıştır diyebiliriz. Arkadaşlar diğer videomuzda ilk Türk İslam devletleri konusuna artık giriş yapacağız. Bu videomuz bundan ibaretti. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.